Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size Kartal bölgesinde bulunan Referans Kartal adlı projedeki 7. kattaki dairemizin tanıtımını yapacağım. Bu dairemiz 3+1 170 metrekare, genel dış otopark alanı olsun, depo alanınız olsun falan brüt olarak 170 metrekare yazılmış durumda. Hani net olarak rahat bir şekilde hani buranın terasıyla birlikte falan ya ciddi manada herhalde 145-150 metrekare neti var buranın. Genişlik olarak çok geniş bir daire çünkü. Kullanım alanı olarak müthiş bir kullanım alanı var. Şu an mutfağımızdayız. Yavaş yavaş gidelim. Burada gördüğünüz gibi bulaşık makinemiz. Son zamanlarda parlayan bir marka bu. Onun dışında ankastre setimiz. Hepsi özenle yapılmış. Genel olarak malzeme kalitemiz falan Referans Kartal zaten Kiler GYO. Belki birçoğunuz biliyorsunuzdur bu projeyi. Bu dairenin en güzel özelliklerinden biri de teras var. Hani geniş bir balkonu var. Mutfağı inceledikten sonra oraya da geçeceğim. <clears throat> Hemen terasımıza geçelim. <clears throat> Alan gördüğünüz gibi gayet geniş bir alana sahip. Buradan salona da geçebiliyorsunuz. Dairemizde klimamız mevcut. Birçok şey bırakılacak. Onun dışında zaten gördüğünüz gibi çiçeklerle, böceklerle burası da zaten kullanım alanı. Manzaramızı da göstereyim. Bunları daha sabit bir şekilde göstermeye çalışayım. Genelde titreşimden dolayı şikayet alıyorum YouTube'dan. Şöyle yavaş yavaş salonumuza gidelim şimdi de. Burası koridor bölümümüz. Ve bu dairemizin içinde özel olarak iç tasarım yapılmış durumda. Bir iç mimar tarafından. Burası çok özenle yapıldı. Hemen zaten göstereceğim. Mülk sahibimiz özellikle evin içine detaylı olarak kaliteli malzemeler de kullanarak iç tasarım yaptırdı. Ufak tefek detayları da göstereceğim. Çok kaliteli duvar kağıtlarıdır bunlar. Hani basit duvar kağıtları değildir. 10 numara 5 yıldız şekilde zaten dizayn edilmiş bir şekilde. Bunlar kendisine ait özel şekilde art design'dan bilinen bir markadır. Tüm ünlülere yaparlar. Onlar tarafından yapılmış. Spot aydınlatmalarımız. Alanı tam göstermeye çalışayım size en iyisi. Çok titretmeden.
Gördüğünüz gibi. Bu salonun metrekaresi şöyle söyleyeyim 30 metrekare civarında var yani. Geniş bir salon burası. Eşyalar büyük bu arada, bilginiz olsun. Hani bunlar 2 kişilik oturak değil. Bunlar tamı tamına 4 kişilik. Baktığınız zaman. Geniş eşyalar. Hani eşyaların genişliğine çok da aldanmayın derim. Ama metrekare bazında zaten burayı internet üzerinden de metrekarelerini inceleyebiliyorsunuz. Referans Kartal'ın sitesine girerek. Koridor holümüzü tekrar göstereyim. En beğeneceğiniz noktalardan biri. Buralar gördüğünüz gibi özel yapım hep. Her odada spot ve led aydınlatmalar mevcut. Bir odamıza girelim. Burası Furkan'ın odası. Gördüğünüz gibi led aydınlatmalar. Saat, oda sıcaklığını ölçüyor vesaire, bunlar alınır zaten, götürülür. Genel olarak alana bakmanız lazım. Buraya gördüğünüz gibi özel bir dolap yapılmış. Bunun yanı sıra burada bir dolabımız var. Hani yatağı tamamen hani köşeye de itebilir. Buraya hem masa hem dolap da sığdırabilirsiniz. Hani alan olarak gayet güzel bir alan. Göstermeye çalışayım. Şöyle yapmaya çalışayım. Bu arada küçük bir yatak değil bu. Büyük bir yatak bu. Alan olarak geniş bir alana sahip. Gayet güzel. Ve <clears throat> etrafı hiçbir şekilde kapalı değil. 7. kat zaten projede. Projede işte aidat olarak 490 TL şu anda diye biliyorum. Yine detayları sahibinden.com ilanına da yazacağız. Ve banyomuz. Gördüğünüz gibi banyomuz. A kalite malzemeler hepsi. Zaten büyük bir proje olduğu için ve genellikle yurt dışından insanların da talep ettiği bir proje burası.
Bu ülkede bir savaş çıkmaz. Kimse çıkaramaz. Kimse çıkaramaz.
Bu detayları da göstereyim. Burada çamaşır odası denilecek tarzında. İşte çamaşır, bulaşık makinesi üst üste koyarsınız, size kalmış. Bulaşık değil de pardon, kurutma makinesi.
Baksana abi dolar 8'e çıktı. Bak müteahhit sana ne diyor? Diyor ki diyor. Dolar diyor 8'e çıktı şu anda. Ondan dolayı söylüyorum.
Ve bu da bir odamız. Gördüğünüz gibi burada benim dediğim mantıkta yapmışlar. Hani tamamen buraya işte çalışma masasını sığdırmışlar. Yatak odasında özel bir dolap var. Herhalde bu odada yaşayan Sümeyye Hanım da yatak odasında kendi dolabı da. Onları da göstereceğim. Giyinme odası tarzında yapılmış. Alanı da detaylı göstereyim.
Hava alsınlar hava güzel. Ha yemek mi yiyorsun?
Yatak odamıza geçelim.
Evi beğeniyordur ya. Yenge evden çıkmak istemiyordur.
Evet, burası da yatak odamız. Gördüğünüz gibi özel duvar kağıtları yapılmış durumda buraya. Yüksek miktarlı paralar harcanmış bu eve. Yani kendilerine özel şekilde bazı şeyler de yaptırmışlar. İstenirse bu <clears throat> bir fiyat karşılığında satılacak. Yani Art Design tarafından yapılmış yine yüksek maliyetli bir bazamız.
Bence daha zevkli olur.
Başlığımız. Ebeveyn banyomuz da var tabii ki. Projelerde olmazsa olmazdır bu zaten. Göstereyim onu da. Burayı ardiye olarak kullanıyorlar şu anda. Genel her yerde zaten bu şekilde kullanılıyor. Ardiye olarak kullanılıyor fakat dar bir dar değil yani. Hani geniş bir alana sahip. Normal ebeveyn banyolarında gibi böyle dar yaparlar. İşte adı olsun diye yaparlar. Fakat burada öyle değil. Burada gayet güzel şekilde düzenlemişler. Yatak odamız alanını tam göstereyim. Bir de şuradan da göstereceğim. Şuradan hemen giyinme odamız denilen çıkıntı orayı göstereyim. İsterseniz bu çıkıntıyı işte sürgülü kapıda yapabilerek açılır kapanır şekilde giyinme odası da yapabilirsiniz. Mülk sahibimiz buraya özel dolap yaptırmış. Gördüğünüz gibi bu bırakılacak isteğe bağlı olarak. Dilerseniz kendinize özel bir şey yapabiliyorsunuz. Hemen şöyle ilerleyelim. Şuradan da alanı göstereyim. Daire müthiş bir daire. Daha önce bunların boş dairesine de girdim. Fakat içi şu anda hani özel olarak dizayn edilmiş ve güzel şekilde oturulunca o daha bir güzel gösteriyor kendisini. Spot aydınlatmalar, LED aydınlatmalar bunlar da özel yapımdır buraya. Hani dairede birçok maliyet var. Normal buradaki diğer dairelerle kıyaslanmamalı boş dairelerle. Bilginiz olsun. Güzel şekilde bilirsiniz. Hani ikinci el mülke geçmek daha iyidir. Birçok şeyle uğraşmazsınız. Burada da zaten içinde oturanlar olduğu için kendileri aktif olarak burada yaşadığı için herhangi bir
Ama manca falan da sağlam.
Buradaki oturan insanlar da böyle şey, aile yapısı resmen.
eksiğimiz yok. Evet arkadaşlar, şimdi dışarıyı yavaş yavaş inceleyeceğiz.
İnsanlar grupta o kadar güzel bir yer yapıyor ki yani insanlar birbirine şey.
Asansörümüzü, otoparkımızı, spor salonumuzu vesaire hepsini inceleyeceğiz.
Araba aslında fiyatı makul olsa da uymuyor işte. İşte ben abime alırım.
Devam edelim.
Onun da parası hazır şu anda. 1 milyona yakın parası var. Bu miktarlar uymuyor. Bütçesine gelmedi.
Evet, şu an dairemizden çıktık. Asansörümüze doğru gidiyoruz. Videonun tamamını izlemenizi tavsiye ederim. Dairenin içinde yaşayan insanlar var. Pandemiden dolayı videolu sunum yapmaya çalışıyoruz genel olarak. Burası da asansöre gideceğimiz yol. Bunların hepsini detaylı göstereceğim.
Asansörümüz.
Ya sen buraya gel. Ayakkabılar öyle kalsın.
Pardon.
Kolay gelsin.
Evet arkadaşlar, burası da binadan çıkışımız. Çocuk oyun parkımız. Gördüğünüz gibi burada özel olarak yani modern bir yapısı var binamızın tamamen. Hoşunuza gidecek tarzda. Yavaş yavaş buradan ilerleyelim. Havuzumuzu görelim. Sosyal faaliyetleri çok kapsamlı. Hepsini göstermeye çalışacağım. Gösterebildiğim kadar. Vlog tarzında bir video çekmeye çalışıyorum bir yandan da. Hiç kesmemeye de çalışacağım. Bazı insanlar var hani özel şahsi alana girdiği için de göstermek istemiyorum da. Şuradan direkt havuzumuzu göstereceğim size. Yani ciddi olarak çok kapsamlı ve detaylı bir proje burası. Aidat olarak da çok uygun bir aidatı var zaten. 490 civarı bir şeydi. Net olarak bilgi olarak ilanlarda aktaracağız. Gördüğünüz gibi. Spor salonumuza şuradan girebilirsek. Şöyle yapalım. Allah Allah. Nereden giriyorduk? Şuradan.
Ha, aynen. Herhalde buradan girebileceğiz. Kartlı giriş yoktur umarım. Evet. Burası spor salonumuz. Kapsamlı bir şekilde gördüğünüz gibi birçok alet burada mevcut. Kapalı havuzumuz vesaire zaten var. Göstermeye çalışacağım olabildiğince. Şöyle yapalım. Saunamız falan. İleride hepsi. Herhalde burada. Aa, evet. Burada gördüğünüz gibi duş alma alanlarımız. Giyinme odamız. Türk hamamı gördüğünüz gibi. İçini gösterebilir miyim? Şöyle göstereyim. İçi de geniş bayağı. Kullanım alanı zaten gayet güzel buraların. Detaylı özenmişler. Saunamız. Duş alma yerimiz yine. <clears throat> Erkekler ayrı, bayanlar ayrı bu arada. Kapalı havuzumuzda kimse yoksa göstermeye çalışacağım şimdi. Allah'tan boş. Burası da kapalı havuzumuz. Derinlik ve genişlik olarak zaten bahsettiğim gibi gayet kapsamlı bir yer. Güzel bir proje. Genel diğer projelere oranla kıyaslıyorum bu arada. Ya havuzu küçük yaparlar ya spor salonundan kısarlar. Oradan buradan hani yalandan Türk hamamı falan. Ya burada her şey dürüstçe güzel şekilde yapılmış. Türk hamamı olsun, saunası olsun. Detaylı yani.
Ağırlık kaldırma aletleri de mevcut burada. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş videomuzun sonuna geldik. Referans Kartal adlı projemizin tanıtımı bu şekilde. Dairemizin özellikleri 3+1, 170 metrekare brüt alana sahip, net olarak 150 metrekare alana sahip. 490 TL civarı aidatımız mevcut şu anda. Bunun yanı sıra da internet sitesinden de özel olarak kendiniz de araştırabilirsiniz. İlanı detaylı inceleyebilirsiniz. Fotoğraflardır, özelliklerdir. Detaylı açıklamalar zaten ilanın açıklamasında da yapılacak. Klima mevcut. Bunun yanı sıra işte kapalı otoparkta bir araçlık yeriniz var. Araç kapalı otoparkınız da var. Bunu zaten fotoğraflardan da bakabilirsiniz ilanda. Hani özellikle hem binanın, dairenin içine hem de bu dış alanlarda peyzaj alanını size göstermek istedim. Otopark zaten hani bu gibi projelerde olmazsa zaten olmaz mantığında. Otoparkı da hani gösterip videoyu da çok uzatmak istemedim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum yapmayı, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Siz bunları yaptıkça biz yeni yeni videolar atmaya devam edeceğiz. Özellikle bir sorunuz olursa da yorumlardan sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.